Oh, ne gündü ya. Biraz rahatlayalım. Burnumdaki de ne? Yoksa sivilce mi? Kocaman hem de. Ne haber? Sanırım buraya kamp kuracağım. Şöyle bir yerleşelim bakalım. Ah, marka temizleyicilerle de olmuyor. Ah, buldum. Biraz makyajla gizleyeceğim. Aa, bıraksana, alerjim var. Hapçı! Dur dedim. Of, hiçbir işe yaramadı. Kapatıcım işe yarayacaktır. Parlıyorum resmen. Ama bu renk beni açmadı. Ah, hadi ama. Yeter artık. Daha etkili bir şey yapmalıyım. Hey, yapma sakın. Konuşarak çözebiliriz. Üzgünüm. Barışalım mı? Aman gitmiyorum ben bir yere. Aa, sinirlerim bozuldu. Bir dakika. Kimya mı bu? Aslında bu çok basit bir yapı. Aa, sıkıldım. Gel selfie çekelim. Ah, peki. Ne oluyor bakayım orada? Kaldır o telefonu hemen. Çabuk ver şunu. Biraz eğlenmeye çalışıyorduk şurada. Kimya demek eğlence demek değildir. Nerede kalmıştım? Vay, ağzı ne temizmiş. Diş ipi kullanıyor. Parti başlasın. Buldum. Ben de yeni eğlencemi yaparım. Bu sakızı kullanarak. Şansıma tam bir keskin nişancıyım. Hedefimizi bulalım. Hedef bulundu. Oh, harika fikir. Peki ben hazırım, yapalım şunu. Ateş. Uçuyorum. O da neydi? Aa, çok güzelmiş. Burada biraz takılacağım. Jared, <laughs> yeter artık. Cezalısın. Lizzie yaptı, ben değildim valla. Hayır, ben yapmadım kesinlikle. Şundan kurtulmam lazım. Aa, sakin. Şu saç akıtını alayım. Yapış yapış. Ah, mahsur kaldım. Of, çıkardım. İğrenç. Çok sinirliyim. Neden bahsettiğinizi hiç bilmiyorum. Çıkarın şunları üstümden. Hey, biraz yardım eden yok mu? Patates kızartmaları nefis kokuyor. Gün boyu bunu bekliyordum. Aa, çok heyecanlandım. Çok acıktım. Patatesin yanına ketçap olmazsa olmaz. Hmm, önce hangisini yesem? Hey, yukarı bak. Hey, nasıl gidiyor? Beni seç. Ne çok seçenek var. Şu mu? Aa, yok ya. Peki ya bu? Ben, ben. Beni seç. Tuzluyum. Hayır. Hah, şunu alayım.
Biliyordum. Kimse bana karşı koyamaz. Bir dakika. Ketçap mı? İşte budur. Batır beni. Hmm. Devam et. Biraz daha al. Oh, evet işte böyle batır. Çok mutluyum. Vay, ketçap ne de yakıştı. Tam bir moda ikonu. Ah, çok leziz. Hayır, neden? O çok gençti. Çok güzeller. Durmadan yiyebilirim. Fena oldum. Ha, lütfen yapma. Hey, ne oluyor ya? Nereye kayboldular? Ah, çok sıkıldım. Ah, beni yemem. Dım dım dım. Selam. Dişim çok ağrıyor. Girebilir miyim? Ah, ben de tam ah, çalışıyordum. Lütfen otur. Bana yardım edin. Ah, merak etme. Hemen ilgileneceğim. Ha, çok kolay olacak. Aç kocaman. Yok artık. Saçmalama lütfen. Gelme dedim. Peki. Bıı! Aa, hep işe yarar. Sanırım bir şeyler görebildim. Burada parti veriyorum ve sen de davetlisin. Daha yakından bakmalıyım. Biraz fazla aydınlık oldu. Hadi ama atmosferi mahvediyorsun. Neyse ki hazırlıklıyım. Ah, bir düşünelim. Tamamdır. Suyla bir güzel temizleyebilirim. Hop yavaş. Ben bugün dişimi çoktan aldım. Hiçbir şey olmadı. Biraz daha endüstriyel bir şey lazım. Aha. Cidden mi? En son ne olduğunu hatırlıyorum. Her tarafa dişler saçılmıştı. Bense bu işi halleder. Hadi bakalım. <laughs> Yakalayamadın. Ne zormuş. Ah, tutmuştum neredeyse. Bırak beni. Hiç hoş değil. Gitmiyorum işte. Ah! Yakaladım. Ne büyük bir şeker parçasıymış. Ay, şimdiden daha iyi oldum. Bu bir mucize. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim işim. Hav hav, uzak dur. Unutma, sen yetişkinsin. Ah, ne kadar güzel bir gün. Tam ihtiyacım olan şey. Hmm, tadı çok güzel. Hmm. Ha? Ne? Aa, telefonum. Ama dondurmam. Şöyle bir saniye şuraya koyayım. Ah, selam, nasılsın? Ya çok sıcak. Aa, ne günmüş ama. Ha, sen orada takıl, ben biraz bronzlaşacağım. Biraz sıcak mı oldu? İyice terlemeye başladım. Oh, keşke bir şekilde serinleyebilseydim.
Hey, alo, iyice bastı. Buraya gelsene, hemen havuzun oradayım. Buraya bayılırsın. Can kurtaran da çok tatlı. Ah, bu berbat bir durum. Beni unutmuş olamazsın değil mi? Ah, eriyorum. Eriyor. Sıvılaşıyorum burada. Güme gitti desinler. Durum çok ciddi. Elveda hain dünya. Seni görmek isterim tabii. Ne? Ah, hayır, dondurmam. Of, ne güzel yiyordum. Ah, bunu istemiyorum. Ah, üzgünüm. Neyse, sanırım can kurtaranın da bir arkadaşı var. <laughs> Yok artık. Lizzie, şuna bak. Ah, evet, çok komik. Bak bak. <laughs> Acayip komik, görmen lazım. Hayır değil. <laughs> Nasıl yaptıklarını anlamıyorum ya. Ah, benim karnım acıktı. Hmm. Ah, biraz centilmen olayım. Bir ısırık ister misin? Al hadi. İstiyorsun biliyorum. Jared! Üzgünüm. Niye bağırıyorsun? <laughs> Oo, bir fikrim var. Bu müthiş olacak. Biraz beklemem gerek. Neredeyim ben? Hey kanka, ne oluyor ya? Hiç işe yaramıyor. Görünüşe göre el gücüne kaldık. Biraz sıkayım bakayım. Oo, kaka gibi oldu. Mükemmel. Lizzie resmen şoka girecek. Hadi ama bu kadar lezizim, senin yaptığına bak. Ha, Lizzie. Yine ne var? Hadi gidelim, sıkıldım. Hadi gel. Peki. Ya içimde kötü bir his var. Hayır, hayır, lütfen. Aa! Aa! Evet, işte bu işe yaradı. Aa, bu çok iğrenç. Kakalı ayak. Bunu hak edecek ne yaptım ki? Ne? Nanik. Ah, çocuk gibisin. Senin en sevdiğin yemek ne ve seninle konuşabilse ne derdi? Cevabını yorumlarda bize söyleyebilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi bir sürü eğlenceli video için kanalımıza abone ol.